Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise yirmi dokuz Ekim krizi için bugün İzmir'den çok sert konuştu. Hem iktidara hem de ana muhalefete yüklendi.
A K P ve C H P Cumhuriyet Bayramı'ndan ne istemektedir? Kutlamaların neyinden ve hangi yönünden rahatsızdırlar? Cumhuriyet'in ilanından içten içe alerji mi duymaktadırlar?
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin sözleri yine çok sert. Hedefinde alternatif cumhuriyet kutlamalarına destek veren C H P ve yürüyüşe karşı çıkan AK Parti var.
Başbakan Erdoğan'ın Habur'da terörist karşılama törenleri esnasında sesi çıkmazken halihazırda milli bayramlara bariyer olması akıl, izan ve insafla izah edilemeyecek bir çarpıklıktır.
C H P'ye de terör üzerinden yüklendi, Dersim tartışmalarını hatırlattı.
Keşke aynı Cumhuriyet Halk Partisi Dersim isyanını katliam olarak görmeseydi ve Türk milletinin birliği ve kardeşliğini kuşkuya yer bırakmayacak şekilde savunabilseydi. P K K taleplerine sözcülük yapmasaydı ve Cumhuriyet'in hakkını koruyacak yürekliliği gösterseydi.
Bahçeli bayramın son günü İzmir'de parti teşkilatıyla bayramlaştı. Onlara bir de teşekkürü vardı.
İzmir A K P'ye rağmen Türk bayrağına sahip çıkmış, Türk bayrağı layık olduğu göndere çekilmiştir.